Hayır.
Nasılsınız?
Merhabalar. İyi, sağ olun siz.
Kolay gelsin diyerek başlayalım.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Nasıl gidiyor? Yoğunluk var.
Yani yoğunluk var ama e, hepimiz, herkes yani bir şeyler yapmaya çalışıyor. O yüzden çok mutluyum. Böyle bugünleri böyle atlatacağımızı düşünüyorum ama e, inanın böyle hepimizin kafası, aklı, kalbi zaten orada ama herkes elinden geleni yapıyor. Bunu görmek de mutlu ediyor insanı bir yandan. E, o günden beri, yani deprem gününden beri hepimiz her gün çalışıyoruz. Hep sizde olduğu gibi. Atlatacağız inşallah.
Birçok arkadaşınızla beraber bugün hep beraber çalışıyorsunuz.
Evet, evet, hep beraber. Biz olduğunda, yani ilk günden, setler iptal olduğundan beri çalışıyoruz.
Evet.
Önce ihtiyaç listesini, haritasını çıkardık, şimdi buraya geldik. Ee, devam edeceğiz yani. Buradayız.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin diyelim. Çok sağ olun.
Hoşçakalın, görüşmek üzere.
Kenara alalım.
Ben aldım stickerları. Ee, temel gıda.
Hangisi lazım? Hangisinden?
Bir de belediye sticker alabilir miyim? Temel gıda varsa fazla bir de belediye. Çok teşekkür ederim.
Bebek mamalarını oraya. Başka ekstra bir ihtiyacı yok. Evet, eğer içindeki ürün, içindeki ürün orada yazmıyorsa kalemle nasıl? Tamam mı?
Çay gönderdim ben.
Orada şey var ya. Bebek maması koyacak.
Çöp poşeti alabilir miyim acaba?
Fasulye var mı? Biten kolileri bize haber edin. Biten koliyi bana haber edin.
Var mı arkadaşlar?
Atıştırmalık, bebek mamaları.
Nasılım abla?
Paralar da vardı. Şöyle göstereyim.
Çocuklar için.
En kıymetlilerini koymuş. Gördünüz mü?
Kardeşini.
Evet. Yetkililere teslim etti. Harçlıklarını da koymuş. Paraları da verdi. Bence en anlamlısı buydu. En kıymetli oyuncaklarını arkadaşlarına yolluyor. Onlara çok iyi bakmasını söylüyor. Birazcık da harçlık yollamış. Bence en anlamlı. Sizi seviyoruz. Güzel yürekli insanlar.
Bantlanacak bu. Bantlanacak. Bak şurada şurada. Bant. Gel gel gel. Altı galiba. Yani yeter ki bize mal
Arkadaşlar, bunları birbirine yapıştırırsanız, hizalı olursa neyin nerede olduğunu daha rahat görürsünüz. Bunların arasına girdiğinizde arkanızda